Kendi kendinize meditasyonlarda, yani mesela bununla ilgili de çok yanlış anlaşılma var şu anda. Bir kişi kendi kendine meditasyon yaptığında bir alan koruyucu yoksa daha birinci seviyeye bile geçemiyor. O yüzden onlara terapi metotları diyoruz. Kendi rahatlatmadan ileriye geçemiyor. Çünkü bilincin ikinci seviyesi, üçüncü seviyesi, dördüncü, beşinci, yedinci seviyesi neyse geçebilmek için o alan koruyucuya ihtiyacınız var. Yani keki tezgah üzerinde bıraktığınızda kendi kendine pişmiyor. Bir fırına ihtiyacı var. Aynı şekilde bilinç kendi kendine ilerlemiyor. Görevi fırın olan birine ihtiyacı var ve e, bu hafta yazımda aklımdakilerde şöyle bir örnek verdim. Birçok kişinin meditasyonla ilgili bence özellikle spiritüel pratiklerle ilgili anladığı en önemli yaptığı yanlış bu. Kendi kendine yapabilir zannediyor. Yani böyle benim de çok öğrencilerim oldu. Kitabımı okuyan veya YouTube'dan oradan buradan meditasyon ne olduğunu öğrenen, öğrendiğini düşünen, işte kitaplardan öğrendiğini düşünen, meditasyonla ilgili bir takım teknikleri öğrenmenin meditasyon yapmak için yeterli olduğunu düşünen ve sonra kurslara gelip o alan koruyucunun alanına girdiklerinde ay ben hiçbir şey anlamamışım, çok farklı bir şeymiş meditasyon dedi yüzde yüzü.